Bu derste H T M L ögelerine giriş yapacağız. H T M L ögeleri nedir? Ve H T M L, H T M L ögeleri hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Daha sonra yavaş yavaş dersleri geliştirerek ilerleyeceğiz. İlk önce dosyamızı açtık. Bir önceki dersimizde zaten editör kurulumunu göstermiştim. Oradan bir önceki videoya bakarak zaten seri halinde yayınlayacağım için bir seri oluşturacağım. Bir önceki videodan bunu görebilirsiniz, editör kurulumunu. İlk, e, dosyamızı açtık. H T M L dosyamızı oluşturduk. İlk başta Shift ve ünlem işareti, klavyedeki bir işareti, numlock tuşları değil, diğer rakamları yazdığımız klavyedeki işaretlerden bastığımız zaman Shift ve bire bu şekilde bir ünlem işareti oluşuyor. Bundan sonra Enter'a bastığımızda otomatik olarak bir yapı gösteriyor bize. Bütün kod editörlerinde bu şekilde bu. Bunu kolaylık olsun diye yapmışlar. Çok fazla kısa yol tuşları var zaten. İlerleyen derslerde göstereceğim. İlk önce bizim H T M L etiketlerimiz. H T M L etiketlerinin mantığı bir başlangıç etiketi olur, bir de o etiketin sonu olur. Onun arasında bir kısa bir içerik olur veya ne kadar yazmak istiyorsanız. Temel mantık bu şekilde, yani şu bütün etiketlerin mantığında bu var. Herhangi bir etikette tag name diyelim mesela. Tag name diye bir etiket olmadığı için otomatik tamamlama yapmadı. Otomatik olarak mesela tag name diye bir etiket yok. Ben sadece bunu göstermek için etiket adı ve etiketin etiket adı ve etiketin sonundaki kapatırken de etiket adını yapıyoruz. Şuraya bir slash işareti koyuyoruz. Buraya da içerik gelecek. Bu şekilde bütün etiketlerin temel kullanım mantığı bu şekilde. Daha sonra etiketlerde bazı H T M L ögelerine ait etiketleri gösterelim örnek olarak. Mesela H bir etiketi. Bu bir sayfada bir tane bulunur. Bir başlıktır. Tarayıcıya biz bunun bir başlık olduğunu söylüyoruz. Mesela P etiketi bulunur. Bu bir paragraftır. Bu bir paragraftır diyoruz tarayıcıya. Bunun gibi yani çok fazla etiket var. Bunu yavaş yavaş ilerleyen derslerde yavaş yavaş göreceğiz zaten. H T M L ögelerini iç içe yazabilirsiniz. Mesela burada head etiketi, bunların her biri bir etiket. Head etiketinin içerisine meta ve title etiketleri gelmiş. Daha fazla etiket de geliyor. Mesela link etiketleri geliyor. Etiket gelebilir gibi gibi. Bunu ilerleyen derslerde göstereceğiz. İç içe kullanımı var. Burada mesela kullanıcı tarafına göstereceğimiz etiketleri body'nin içine yazıyoruz. Mesela gördüğünüz gibi burada iç içe bir kullanım mevcut.
H T M L ögelerini iç içe yazabilirsiniz bu şekilde. Yine yavaş yavaş ilerleyen derslerde göreceksiniz zaten. Yine birkaç bilgi vermek gerekirse H T M L ögelerinin etiketlerini yazarken büyük harf kullanmıyoruz. Kullanım çalışır. Ön tarafta çalışır ama hoş bir kullanım değil. Yani küçük kullanıyoruz. Kesinlikle küçük kullanacağız. Bütün H T M L etiketleri küçük başlıyor. Sadece Doctype'da bir büyüklük var. Orası farklı bir şey zaten. Mesela burada biz H bir ile başladık. H birin son etiketini, bitiş etiketini koymak zorundayız. Kapatmak zorundayız. Yani açılan bir başlık varsa, açılan bir etiket varsa sonunda getirmek zorundayız. Bu şekilde bir kullanım yapmayın. El alışkanlığı oluşmasın. Zaten kod etiket, etiket editörleri otomatik olarak tamamlıyor. Yani bu konuda çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yine bazı H T M L ögeleri var. Bunlara bir içerik yazılmıyor. Nasıl? Mesela burada bir P'nin içine B R etiketi var. B R etiketi tarayıcıda şu şekilde görünüyor. Mesela gördüğünüz gibi alt satıra attı. Bu şekilde bir kullanım mevcut B R etiketinin. Yine image etiket, etiketimiz var. Bunu da gördüğünüz gibi içeriği yok. Burada resim göstermek istiyorsak image etiketini kullanıyoruz. Buraya da resmin olduğu dosya yolunu yazarsak ekrana resme basıyor. Şimdi H T M L etiketi, etiketler olarak başlık olarak bunları bırakalım. Daha sonraki dersimize devam edelim. Kısa bir giriş yaptık. İlerleyen derslerde görüşeceğiz. Kolay gelsin.